Merhaba. Google servislerini uzaktan çalışırken iletişimde kalmak ve verimliliğimizi korumak için daha etkili kullanabiliriz. Bu videoda Google servislerini kısa yollar ile kullanmayı öğreneceğiz. Özellikle sizlere çok az sayıda kişinin bildiği yeni dosya oluşturmak için hangi kısa yolları kullanabileceğinizi göstereceğim. Dolayısıyla videomuzun konusu yeni dosya oluşturmak için kısa yolları kullanma olacak. Google Dokümanlar, e-tablolar, slaytlar ve formlarda sık sık yeni dosya oluşturmanız mı gerekiyor? Bunun için birkaç seçeneği tıklamak yerine kısa yol kullanabilirsiniz. Nasıl mı? İşte cevabı. Google Dokümanlar'da yeni bir Google dosyası açma. Bunun için tarayıcınızın adres çubuğuna docs.new yazıp Enter'a bastığınızda, tabi bu noktada Google hesabınızın açık olması gerekiyor. Otomatik olarak Google'da, Google Dokümanlar'da yeni bir dosya oluşturulacaktır. Veyahut doc.new yazdığınızda yine aynı şekilde yeni bir Google dosyası oluşturulacaktır. Peki Google e-tablolarda yeni bir Google dosyası nasıl açabiliriz? Yine bunun için adres çubuğumuza sheets.new yazıp Enter'a bastığımızda yeni bir Google e-tablolar dosyası oluşturulacaktır. Bir başka alternatif sheet.new yazarak da yine aynı şekilde Google e-tablolarda yeni bir Google dosyası açabiliriz. Peki Google Slaytlar'da yeni bir Google dosyası nasıl açabiliriz, oluşturabiliriz? Yine bunun için tarayıcımızın adres çubuğuna slides.new yazdığımızda Google e-tablolarda yeni bir Google dosyası oluşturmuş oluruz. Bir başka alternatif ise Google Slaytlar'da yine yeni bir dosya açmak istiyorsak slide.new yazdığımızda yine aynı şekilde Google Slaytlar'da yeni bir Google dosyası oluşturacaktır. Peki Google Formlar'da yeni bir form nasıl oluşturabiliriz? Bunun kısa yolu ne? Bunun kısa yolu yine Google tarayıcımızın, Google Chrome tarayıcımızın adres çubuğuna şu ifadeyi yazmak. Forms.new.
Karşınıza yeni bir Google Form sayfası. Başka bir alternatif form.new yazarak da yine aynı işlemi gerçekleştirebiliriz. İşte bu kadar. Herkese iyi çalışmalar. Bu videoyu beğendiyseniz ve videoların devamının gelmesini istiyorsanız lütfen beğen düğmesine tıklamayı unutmayın.